Ben baş...
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Arkadaşlar bir dakika durun, ben geçeyim arkadaşlar. Ben şöyle başka bir yere geçeyim. Arkadaşlar bu arada bugün final olma ihtimali olabilir. Olabilir diyorum. Pek kesin değil ama o, yani çok fazla devleti fethedeceğim bugün. Arkadaşlar bugünkü yapacağım şeyler Makedonya'yı ele geçirmek, Arnavutlu'yu ele geçirmek ve Kosova'yı ve Sırb- Sırbia'yı geç- ele geçirmek. Ama ilk hedefi şunların ikisiyle gerçekleştireceğim. Sırp Makedonya'da. İkisinin ekonomisini topla, toplasak yaklaşık ortaya otuz yedi bin otuz sekiz bin ekonomi çıkıyor arkadaşlar. Bekleyin, ben şu ordulara basıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada Ukrayna ile savaşta olduğumuzu unuttum.
Nasıl unuttun? Unutulur mu oğlum? Savaş.
Vallahi unuttum. Baş, başkan. Başkan nasıl bilmez bunu Allah aşkına. Ama iler bu turdan sonra şeyin başkenti Kiev'e gireceğiz. Şöyle bir korkum var arkadaşlar. Yani abi
Bir öpücük ver hele. Tamam hadi hadi.
Ar- arkadaşlar şöyle bir korkum var. Ukrayna sert ordu gösterebilir. Yani ani bir karar aldım. Fazla ordu da doğru, ben fazla ordu bastım, unuttum. Koskocaman elli bin ordudan yirmi dört bin ölmüş. Koskocaman elli bin ordudan yirmi dört bin ölmüş. Ama olsun, Ukrayna, Ukrayna diye bir tane ülke kalmamış dedim. Ukrayna'nın başkenti Kiev'e girmişimdir arkadaşlar. Bunu yazın tarihe. yedi Haziran iki bin otuz sekiz tarihinde <clears throat> Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nu korumak için Kiev'e girmiştir. Şu an vasallaştırma yıldızım yeterse, yeterli yıldıza sahipsem direktmen barışı lak. Hiç düşünmem hiç. Arkadaşlar bu arada iki dakika bir durun, ben bir şey bir şey çıktı, onu bir yapayım ben. Evet. Arkadaşlar iki dakika bir sorun oluştu, onu halledip geldim.
Şuradan yeterli iki tane toprak gerek. Onları şunların ikisini aldıktan sonra vasallaştırmaya yıldızım yeterse ve tam yetiyordur. Arkadaşlar bir dakika dur. Arkadaşlar vasallaştırmaya yıldızım yetiyormuş ve artık Ukrayna devleti vasalım. Evet arkadaşlar, ne diyordunuz? Ukrayna falan, Ukrayna, Ukrayna, Ukrayna. Alın Türkiye'nin vasalı Ukrayna. Ukrayna vallahi bağımsızlık falan deme. Aha yemin ederim şuracıkta öldürürüm seni. Şuracıkta topraklarını alırım. Boş yapma. Tamam mı? Bir daha bir daha şey yapma. Ben ilişkilerini kötü tutma. Tamam? Okey. Ukrayna'yı vasal yaptım. E yani şu an arkadaşlar bekleyin, ben şunu üçünü bir, iki, üç, dört dördünü birlikte alıp geliyorum ya. Videodan çok yiyor. Videonun dakikasını bile bilmiyorum. Bekleyin. Arkadaşlar şu an öyle bir çılgınlık yapacağım ki izleyin. Ama elimdeki ordu da yeter. Bu kadar devletle savaştayım. Hatta üzerine Hırvatistan eklersek hiç fena olmaz ha. Ama kesin yenilgiyle sonuçlanacağız ha. Bunu biliyorum. Ama yeneriz lan. Yeneriz ha. Yeneriz. Elimiz, elimdeki ordu hafif ordu değil. Hafif ordu değil. Kimse hafif alamaz ki elimdeki orduya. Ama işte çok korkuyorum. Şeyden, Arnavutluk'tan gram korkum yok. Makedonya'dan gram korkum yok. Kosova'dan da gram korkum yok. Ama işte birazcık Sırplardan var. Sırbistan her şeyi yapabilir. Her şeyi yapmayın. Arkadaşlar ya yenilgiyle sonuçlanacağız ya. Ben kesin inanıyorum ben. Ben niye girdim ki? Niye böyle çılgınlık yaptım? Bu, bunları bitireyim zaten, ben videoyu bitireceğim. Şöyle Allah'ım mesele. Şöyle git. Şu an öyle bir korkuyorum ki. Ya nasıl desem, bir değişik bir his var. Allah'a vesile.
İşte bundan korkuyordum. Ama işte bunu yapma be. otuz bin ordu acilen şuraya destek gelsin. Acilen. Ona da Mükremin. Tövbe tövbe, ben ne diyorum. Ya şunları yukarıya koyun ya. Tövbe tövbe. Aslında param varken şuradan askeri askeri şey yapayım. Alma işlemleri gerçek. Dediğim bir de burada çok asker olmaya razı insan var. Ya ben ben şuna artık inanıyorum. Be Belgrad düşecek. Artık ben buna inanıyorum. İnanıyorum tabii ben. Artık Belgrad düşsün yani. Eğer şu an kiminiz gelsin, kiminiz gelmesin. Hatta Karadağ'da da savaş ilan edeyim. Ama lan hakikaten yeniyoruz lan. Şaka gibi. Lan hakikaten yeniyoruz mu lan Balkan Savaşı'nı? Balkan Savaşı'nı şey yapıyorsak başkentte bildiğin mutlu mutluluğa mutluluk demeyeceğiz ha. Aa. İşte bunu yapma, onu yapma. Oradan şimdi yayılacak. O kadar cepheye şey yapacak. Ama şuradaki orduya bak be. altmış bin ordu, altmış bin. Şu an herkes herkes şaşkın. Türkiye acaba bu orduları Balkan Savaşı'nda görevlendiriyor. Acaba bize kaç orduyla geliyor? Mesela Rusya. Rusya benden korkuyor belli. Bildiğin vasal, vasallarım hayvanca güçte. Ukrayna yüzde... Seni yanlışlıkla hakaret ettim. Neyse para veririm. Para veririm. Tamam. Yanlışlıkla şey yaptım. Söyledim. Ukrayna, Romanya, Suriye, Irak. Ben Suriye'yi Irak'a yedirsem mi, Irak'ı mı Suriye'ye yedirsem? Ya Irak'ı güçlendirek ya. Tek çıkış kapımız şey, şeyi aldır. E, Sudi, Suudi'den, Suudi Arabistan'dan illa savaşa gireceğiz biz. Baksana oradan alacağımız topraklar var. Ama ama bu tur bizim kaderimizi belirleyecek.
Ve Balkan Savaşı'nın sonuna geliyoruz. Ne? Yendik. Allah'ım ya Rabbim. Sana kurban olurum ya Rabbim. Vallahi ne gerek ne gerekmeyen toprakların hepsini alıyorum. Hepinizin. Topunuz gelsin. Rusya gelsin, Amerika gelsin. İkisi birleşip gelsin. İkiniz <laughs> ikiniz de bir şey yapamazsınız bana. İkiniz de bir şey yapamazsınız bana. Ben söyleyeyim. Bosna ve Karadağ kaldı. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Vallahi bu serinin en büyük harbi bu ha. Ciddiyim. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Şöyle bitireyim. Lan. Bitir.